Herkese merhaba. Ee, biz bugün size aslında tecrübelerimizi biraz anlatmaya geldik. Ee, yaşadığımız yerde gıdamızı yetiştirmek üzerine çalışmalar yapıyoruz, deneyler yapıyoruz. İyi kötü bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ee, bunu Taksim'de Gümüşsuyu'nda yapıyoruz aslında. Ee, tüketim yapılan bir mega şehirde üretim yapmanın peşindeyiz. Ee, bayağı niş bir alanımız var aslında, çalışma alanımız. Ee, çok sorunlarla karşılaşıyoruz. Ee, ya kolay olmuyor ee, biraz ilerlemek, bunu bu anlamda yapmak. Ee, bu sunumda da size bu şeylerden bahsedeceğiz aslında. Ee, geçelim, başlayalım. Ee, topraksız tarımdan bahsedeceğiz aslında bugünkü sunumumuzda. Topraksız tarımın kökeninden bahsetmek istiyorum. Nasıl ortaya çıktığından bahsetmek istiyorum. E, topraksız tarım Aztekler zamanında e, engebeli arazilerde gıdamızı nasıl yetiştiririz sorusunun cevabıyla aslında ortaya çıkıyor. E, Aztekler şu şekilde e, suyun üzerinde, göllerde, göletlerde yüzen e, sallar üretip e, bunun üzerine bitkileri yerleştirerek e, topraksız tarım yapma peşindeler aslında. Ve e, burada tam olarak topraktan arınmış bir sistem gözükmüyor. E, ya da bir sistem yok aslında bugünkü anlamıyla. E, hasırlarla, işte kamışlarla bir şeyler bağlayarak, bir adacık yaratarak e, aslında bu sistemi oluşturmaya başlıyorlar. Tabii bu zamanla günümüze hidroponik şeklinde ve akvaponik şeklinde evriliyor. E, buradaki asıl e, işleyiş de üç tane önemli eleman var. E, burada balıklarımız var, e, bitkilerimiz var ve görünmeyen bir bakteri topluluğumuz var. E, bu sistemlerde, akvaponik sistemlerde bakteri, e, balıklar ve bitkilerin aslında döngüyü devam ettirdiği zannediliyor. E, iletişimi kuran aslında bakteriler. E, dolayısıyla görünmeyen eleman aslında en önemli eleman bu sistemde. E, nasıl bir etkisi var akvaponik sistemlere? Şöyle bir etkisi var. E, balıkların dışkıları ve yem artıkları e, bitkilere aslında besin oluyor. Ama bu balığın atığı amonyaktan oluşuyor ve balığın bulunduğu su için, e, hazne için iyi bir şey değil. Yani balıklar amonyak seviyesi yüksek bir suda uzun süre yaşayamazlar.
E, o sebeple bunun bir şekilde temizlenmesi lazım. Tabii çok büyük su kütlelerinde e, bu orga-, organik bir şekilde devam ediyor. Yani çürük, çürükçüller bu değişimi e, sağlıyorlar. E, ama bunu daha küçük sistemlerde yapmak istediğimizde tabii ki bakterilere ihtiyacımız oluyor. Bu bakteriler amonya, e, nitrite çeviriyorlar. İki çeşit bakterimiz var aslında. Birincisi Nitrosomonas bakterileri, e, diğeri de nitrobakterler. Nitrosomonas bakter, bakterileri e, amonya nitrite çeviriyorlar. E, nitri, nit-, nitrobakterler de nitriti nitrata çeviriyorlar. Bitkiler için önemli olan besin nitrat, e, ve bunu besin olarak süzdüklerinde zaman zaman tamamını süzebiliyorlar, zaman zaman bir kısmını, ama suyu temizleyecek şekilde dengeli ayarlandığında sistem, e, balıklara temiz su gönderebiliyorlar. E, aslında çalışma prensibinden biraz bahsettim, e, bu döngüyü anlatarak. E, onun öncesinde şimdi bu, e, bizim Taksim'deki sistemimizden bir fotoğraf. Bütün fotoğraflar aslında sistem fotoğrafları Taksim'deki sistemlerimizden. E, toprak tam anlamıyla Azteklerde yok değildi, biraz vardı. Yani, e, çamurla ya da kamışla bir şekilde karıştırıyorlardı onu, bir, e, sal elde ediyorlardı. Burada ise taş var aslında. Hidroton dediğimiz, e, bir ortam kullanıyoruz. Bu bize ne sağlıyor? Bitkiyi dik tutabiliyoruz. Çünkü toprak olmayınca bitkinin dik durmasına, dik durmasını sağlayan hiçbir şey yok. Ee, bu hidrotonlar da şu şekilde üretiliyor. Ee, kilden aslında, e, yüksek sıcaklıklarda, e, ısıtılarak ve daha sonra kurutularak böyle bir taş elde ediliyor. E, bunun bir özelliği var. E, çok fazla gözeneği var. Yani fotoğrafta çok belli olmuyor. İrili ufaklı, hatta böyle, e, çok minnacık gözenekleri var. E, bu bize şöyle bir avantaj sağlıyor sistemde. E, bakteri, e, balıklarla bitkiler arasındaki iletişimi sağlayan bakterilerin daha fazla alana tutunmasına sebep oluyor. E, dolayısıyla daha iyi bir dönüşüm oluyor. E, azotlu bileşiklerin daha fazla, daha verimli bir şekilde dönüşmesine, e, sebep oluyor. Ve bu açıdan bizim için önemli bu ortam. Bunu başka şekilde de yapanlar var. E, straforu delerek, e, bitkiyi bir sepet halinde, e, suyun içine köklere koyup, e, uygulayanlar var. E, çeşitli şeyler üretilebiliyor aslında. Yani ahşaba da koyabiliyorlar. Ama, e, bizim tecrübemiz bunun üzerine. E, İstersen sana vereyim. Çok hızlı. Yok yok. Bunların hepsini anlatacağız.
Çalışmıyor.
E, Batuhan'ın teorik olarak anlattığı şeyi aslında aslında demeyecektim. E, gerçeğe geçirebilmemiz için bu sistemin fiziksel bir hale gelmesi gerekiyor. Bunun için de çeşitli elemanlara ihtiyacımız var. Ben bunu anlatacağım şimdi. Pompa, borular, bitki yatakları, su tankı, dengeleme tankı, ışık. Bir sonraki şemaya geçelim. Ee, şemada da gözüktüğü gibi e, burada ihtiyacımız olan iki e, ayrı hazne. Bu haznelerin birinde bitkileri yer, bu haznenin birine bitkileri yerleştiriyoruz. İkincisine de balıkları ve suyu yerleştiriyoruz. Bitkileri, yani bu döngüyü sağlayabilmemiz için kullandığımız şey su. Su ile neyi sağlıyoruz? Bitkilere e, besin göndermeyi, aynı zamanda bitkilerden gelen e, diğer bileşenleri balıklara aktarmayı sağlıyoruz. Burada e, her iki tankta da işlem yapan aktörler var. Bu aktörler işte e, bitkiler ve balıklar. Bunları bir arada tutmaya e, ve fiziksel olarak e, bir arada bulundurmaya çalışıyoruz. E, su tankını, su tankını oluşturduktan sonra su tankı içerisinde bir pompa yerleştiriyoruz. Pompayla bu suyu bitkilere iletiyoruz. Bitkilerden de su süzülüp e, balıkların olduğu tanka geri geliyor. Bu esnada e, yani bu sistemin devam edebilmesini sağlayan şey Batuhan'ın da söylediği gibi bakteri. Bakteri her yerde var. Bu bakterileri de aynı zamanda e, döngüyü tamamlayacak biçimde ve döngünün her yerine yayılacak biçimde e, bu suyun e, dönüşümüyle e, sağlamış oluyoruz.
Yani e, e, bakteri özellikle olmasını istediğimiz yer aslında bitkinin köklerine yakın yerler. E, hidrotonun orada olmasının sebebi de o. Bu çok temel anlamıyla bir şem, şema aslında, aquaponik şeması. Bunu çok büyük bir alanda, hacimde yaptığınızda, yani elli bin litrelik bir su kütlesinde yaptığınızda bitkilere belki beş bin litrelik su gidecek e, kurduğunuz aquaponik, hidroponik kısmına. E, ve bu elli bin litrelik bir hacimde çok fazla yükselti değişikliğine yol açmayacak. Ama daha küçük bir alanda yapmak istediğimizde, üç beş tonluk e, su kütlelerinde yapmak istediğimizde balıkların su seviyesi e, yani bunun yarısına kadar inebilecek neredeyse. Bunun önüne geçmek için <clears throat> ekstradan bir hazne daha yapıyoruz. Bu haznenin içine de e, taş filtreler koyuyoruz. Bu hem büyük e, parçaların orada kalmasını sağlıyor. E, hem de e, daha fazla bakteri tutunmasına, daha yüzey alanı arttırmamıza yarıyor. E, O yüzden sump tank'inde ya da onun Türkçesi tam olarak ne denilebilir? Dengeleme tankı denilebilir belki buradaki e, işlevine göre. Onu da eklemek istedim. Yani olabildiğince arttırmanın e, yollarından bir tanesi de sump tank'i de eklemek aslında bakteriler için. E, şimdi akuaponikten bahsettikten sonra hidroponik sistemden bahsetmek çok kolay. Çünkü hidroponik sistem aslında akuaponik sistemin balıksız ve bakterisiz versiyonu. E, bir tane daha geçebilirsek. E, hidroponik sistemde e, balık ve bakteri olmadığı için besini dışarıdan vermemiz gerekiyor. E, bu besini de aslında çok gelen bir soru var. İşte kimyasal mı kullanıyorsunuz e, ya da ne veriyorsunuz bu sistemin e, su haznesine diye sorular geliyor. E, aslında evet, kimyasal veriyoruz ama element veriyoruz. Yani toprakta bulunan kalsiyum, e, potasyum, magnezyum, demir, molibden, bor, hatta ülkemizde de çok var. E, bunun gibi elementleri veriyoruz. Tabii bu elementler yetiştirdiğimiz bitkiye göre e, değişiyor. Yani hem karışımların oranı değişiyor, hem de bazı elementler bazı e, bitkilerde etkili oluyor. E, biz daha çok e, yeşillik üzerine yetiştirmeler yapıyoruz. Çünkü aslında bu sistemleri yapmamızın amacı bunları birinci elden pazarlamak değil, buradan çıkan ürünü e, Ek Biç Ye İç'te restoranda kullanmak. Yani kendini çeviren bir restoran aslında ya da bir e, hem üretim hem tüketim merkezi gibi bir amaçla kurulmuş yer, e, bir kuruluş. E, hidroponik sistem de <clears throat> en temel haliyle açık alanlarda yapılabiliyor. Yani en az gereksinimi olan e, sistemler açık alanda kuruluyor. E, bu sistemde çok basit bir tane tank var o e, ahşap yapının içinde. E, içinde bir pompa ve o pompa su kanallarına, borularına, bu borular e, aside dayanıklı, e, besinli solüsyonlara da dayanıklı, çok uzun yıllar çözülmeden, plastik suya karışmadan e, döngüsünü devam ettirebilen e, borular aslında. E, bunları kullandık. E, su pompayla en yukarıya çıkıyor akuaponikte olduğu gibi ve e, bitkilerin kökleri tamamen suya girmiş şekilde değil, e, çünkü bitki kökü tamamen suda olursa e, bir süre sonra çürümeye başlıyor. Bir kısmı, yani belki dörtte biri, yarısı suyun içinde olacak şekilde su seviyesi ayarlanıyor ve hepsini dolaşarak yirmi dört saat e, döngüsü devam eden sistemler. E, Aquaponik'te de aynı şekilde yirmi dört saat boyunca devam ediyor döngü. Hidroponik'te de. Bunlar tabii ki e, fide haline gelmiş bitkilerde geçerli olan bir kural. E, ileride sunumun ilerisinde bu fideler nasıl oluşturuluyor, hangi sistemden buraya aktarılıyor, onlardan da bahsedeceğiz. E, şimdi bu, ha, bundan ilerleyebiliriz. E, bu artık iç mekan sistemine geçiş ışıkları aslında. Hidroponik, bu da Taksim'deki bahçemizdeki hidroponik sistem ama e, dışarıda olmasına rağmen fazla ışık almadığı için floresan lambalar, lambalar kullanıldı. E, hidroponik tarihçesinde, bu sistemlerin tarihinde e, ilk kullanılan ışıklar aslında floresanlar. E, bunların dezavantajları çok. Çok fazla enerji harcıyor. Böyle bembeyaz laboratuvar gibi bir ışık e, rengi var. E, aslında en büyük zararı çok fazla enerji harcaması. Ama e, kapalı mekanda üretime geçildiğinde L E D'ler kullanılmıyordu ya da üretilmemişti daha. E, bir sonrakine geçelim. Bu da e, aslında L E D bir versiyonu. Ama e, hani onun beyazından şikayet ediyorduk. Bunun da böyle birazcık pavyonu andıran <laughs> e, bir tonu var. E, ve bitkilerin tamamen rengi değişiyor. Yani orada gördüğünüz tüm marullar aslında yemyeşil. E, ama bu şekilde görünüyor. E, ışık teknolojisi ilerledikçe biz de bunu kendi lehimize çevirmeyi düşündük aslında. Çünkü bu ışıklarla birlikte insanlar yaşayamıyorlar. Yani bu ışığın yanında fazla durduğunuzda e, ışık, renk algınız değişiyor. E, çok fazla durursanız baş ağrısı falan oluşturabiliyor. E, o yüzden ve bu ışıklar e, dim edilemiyor. Yani ay, şey, şiddeti ayarlanamıyor. Ve tek renk, yani gün ışığındaki tüm e, spektrumdaki tüm şeyler var. E, renkler var. E, ve bu son kullanıcıya hazır bir şekilde satılan bir armatür. Bizim yapmak istediğimiz şey ise, bir sonrakine geçebiliriz. Şimdi burada da e, fotoğrafta biraz yine pembe gözüküyor, mor gözüküyor. Ama gerçekte daha beyaz gözüküyor. Böyle mavimsi bir beyazı var. E, bunu yerli bir firmayla beraber bir buçuk iki yıl birlikte çalışarak e, ilerlettik, geliştirdik. E, bunda altı farklı renk var e, ve bunu gün ışığına göre dim edebiliyoruz. E, bu bize ne kazandırıyor? Yaşadığımız yerlerde bu tip sistemlerle birlikte e, yaşamamıza devam edebiliyoruz aslında. E, sabah geldiğimizde Çok erken gelirsek ya da bu evimizde olan bir sistemse e, gün ışığı aynı şafak söker gibi kırmızı bir şekilde başlıyor. İki çeşit e, kırmızı ışığımız var bunun içinde. Birisi far red, birisi equal red adında. İlk önce far red'le başlıyor. Zaten o insan gözünün pek göremediği e, tonda bir ışık. E, ve diğer mavi, yeşil, beyaz, zam-, hatta çok kısa bir aralıkta ultraviyolenin B hali, e, devreye giriyor. E, biz bu ışıkları farklı oranlarda açıp kapayarak aslında o bir önceki slaytta, e, bitkinin rengini bile anlayamadığımız ışıktan kurtulmuş oluyoruz. E, ve aynı yerde yaşayabiliyoruz aslında bitkilerle. E, bir sonrakine geçebiliriz. Şimdi burada da, e, yani çok yemyeşil gözükmüyor tabii ki. E, biz bunu yaklaşık iki ay önce, bir buçuk ay evvel bitirdik. E, bu işin farklı versiyonları var. E, normalde bir hafta iki sıra olurdu. Onu ileride Mete bahsedecek, e, tasarım konusunda. E, çünkü lensleri belli açılarla üretiliyor bu L E D'lerin. Hiçbir, e, nasıl kapak değil de hiçbir açı verilmediğinde yüz yirmi derecelik bir açıları var aslında. E, ama istenirse otuz dereceye kadar kısılabiliyor. Çok fazla şey teknik detaya girmeyeceğim. E, burada, e, bir tane kullandık ve iki, çip, iki tip armatürümüz var. Bir dört P C B'li, yani şurada gördüğünüz en yukarıda aslında ışığın göründüğü yer, e, bir tane P C B oluşturuyor. Ondan dört tane olan versiyonu var. Bir de iki tane olan versiyonu var. Biz şu an ikiliyi deniyoruz. E, çünkü amacımız minimum ışıkla maksimum bitkiyi yetiştirmek. Kapalı alanda hidroponiğin verimini düşüren, maliyetini arttıran en önemli şey aslında, e, ışık konusu. E, şu an denemelerimiz devam ediyor ama bunda, e, fotoğrafta evet hala pembe gözüküyor ama gerçekte biraz daha beyaza yakın.
E, hidroponik sistemlerde tabii aynı akuaponik sistemlerde olduğu gibi elimizde çeşitli elemanlar olduğu zaman sistemi kurabiliyoruz aslında ama önemli şeylerden biri de özellikle e, hidroponikte önemli olan şeylerden biri iskeletleri. Az önce gördüğünüz gibi e, şu an elimizde bir raflı, yani iç mekanda e, kullanılan ışık, e, yapay ışık kullandığımız e, iki tip e, hidroponiğimiz var şu anda. Bir tanesi az önceki raflı sistemdi. E, bu da e, Batuhan'ın dediği gibi amaçlarımızdan bir tanesi minimum ışıkla maksimum bitkiyi yetiştirmeyi sağlayabilmek. Ee, bunu da yani bu e, tipi de o yüzden e, ürettik. Burada yaptığımız şey e, yani birçok sorun var. Bitkinin e, ışığa uzaklığı, e, raflar arasındaki uzaklıklar, bitkilerin birbirine olan uzaklığı, tankın boyutu, e, su akışının sağlanması gibi bir sürü problem var ve pro- bu problemleri çözmeye çalışıyoruz üretim yaparken. E, bunları çözecek olan e, aslında e, elemanlar da işte e, dediğim gibi bir iskelet kurmak, e, vanalar, e, başka e, rakorlar, e, rakorlar dediğimiz şey de şu aslında e, boruları birbirine bağlayan, her bir katı ayrı ayrı alabildi, al, alabilmemizi sağlayan bağlantı elemanları. Bunları yapmamızın sebebi e, yani rakorların mesela bize sunduğu şey boruların birbirinden rahatlıkla ayrılması. Bu sayede biz e, ne yapabiliyoruz? Hem bu boruları başka yerlere taşıyabiliyoruz hem de boruları temizlememize yardımcı oluyor. Ee, bunun dışında su akışını sağlamak için çeşitli vanalar kullanıyoruz. Bu vanalarla da e, yani bir film şeridi gibi olsun isteniyor gerçekten hidroponik içerisinde ilerleyen su. Bunu e, bir şekilde sağlamaya çalışıyoruz. Suyun film şekil, film şeklinde ilerlemesini sağlamaya çalışıyoruz. Ee, diğer şey de boruların konumları. Yani burada asıl e, üzerinde durduğumuz şey boruların konumlarıydı. E, burada gözükmüyor. E, fotoğrafı kestik. E, aslında ışık da açılı bir şekilde boruların üzerine doğru geliyor. E, borular ışıktan ol, oldukça uzak bu sistemde. E, bunu ışığın açısıyla e, ve şiddetiyle e, raflı sistemlerde yaptığımız gibi tekrardan onlara yeterli ışığın gelmesini sağlamaya çalışıyoruz. E, raflı sistemlerde yaptığımız şey, yani raflı sistemlerde kolay yapıla, yapılabilen şey aslında e, ışıkların e, borulara olan e, mesafesi, yani borulara çok yakın ışıklar ve bu sayede e, yok raflı sistemlere dönelim. Burada gördüğünüz gibi aslında şeyler, ışıklar e, borulara yakın, e, yani çok da yakın olmasına yakın olmasını da istemiyoruz, çok uzak olmasını da istemiyoruz. O mesafeyi ayarlamak e, bu sistemlerin e, problemlerinden bir tanesi. E, biz de bunlar dışında az önceki sistemde e, ona Z diyoruz.
Ya burada bir tane daha problem çıkarmıştık kendimize. Bu sistemin mobil olması. Böyle her yere geziyor bu sistem. E, her yere götürüyoruz yanımızda. İşte parçalanabiliyor, e, sökülüp takılabiliyor e, ve biz bunu taşıyabiliyoruz. Aynı zamanda hafif bir sistem. E, bu gibi şeylerle uğraşıyoruz aslında ki e, bir şekilde e, bunların yapılabildiğini, e, hidroponik sistemlerin çok zor olmadığını e, insanlara göstermeye çalışıyoruz.
Bir de e, hidroponik sistemler genelde e, iskeleti ahşaptan yapılmıyor, metalden, plastikten yapılıyor ve çoğumuz evimize ya da yaşadığımız yere koymak istemeyiz aslında endüstriyel anlamda üretilen sistemleri. Biz burada belki ahşap en doğru malzeme değil. Çünkü her ne kadar bu boruları kullanarak e, suyun sızıntısını minimuma indirsek de, çünkü bir yapıştırıcısı var ve rakorların içinde contalar var. Yani mükemmel yaptığınızda hiçbir yerden su kaçırmaması gerekiyor taşmadığı sürece. Ama tabii e, bu ışıklardan ya da açık alanda da durabilir bu sistem tabii ki armatür çıkarılarak. E, güneşten etkilenerek zamanla bozulabiliyorlar. E, ve boz, su akıttıklarında ahşabın su alıp zamanla çürümesine kadar gidiyor. E, böyle de bir ek yapmak istedim.
E, ayrıca e, yani yaymaya çalışıyoruz derken e, bu sistemin modelini de böyle bir şekilde e, bir araya getirip artık böyle e, bir yerlerde paylaşmak da e, fikirlerimiz arasında e, herkes ulaşabilsin, e, kolayca üretebilsin. Bu sistemde hiçbir vida vesaire böyle ekstra eleman yok, birbirine geçerek e, oluşturabiliyorsunuz. E, yani bu da neyi? Ha, evet. Evet, yani e, şeyi kurmak, dediğim gibi elemanlarınız olduğu zaman sistem e, basit gibi gözükse de e, kendinize problem yarattıkça o problemleri çözmeye çalışıyorsunuz. E, Taksim'deki sistemde de yaptığımız şey, Taksim'de hidroponik sistem kurmaya uygun olmayan bir alan vardı. Daha doğrusu eski bir hidroponik sistem vardı orada. Farklı elemanlar, komponentler kullanıyordu. E, elektrik kanallarından oluşturulmuş galiler vardı. E, bu galiler birbirlerine çeşitli e, hortumlarla bağlanıyordu. E, yeni sistemde E, galiler çok akıtıyor ve e, galilerle başa çıkmak zor olduğu için temizliği zor. E, yani bu iş için üretilmediğinden dolayı içerisinde farklı kanallar var. E, bu kanallarda alg e, gibi şeyler de birikebiliyor. E, bunun birikmesini önlemek için, e, daha kolay temizlik e, yapılabilmesi için e, burada e, değiştirdiğimiz e, o temel komponent aslında borular oldu. Ve, ve bu boruları da dört sıralı halde Taksim'e dizmeye çalıştık. Ama Taksim'deki yerde aslında bu borular, e, bu boruların olmaması gerekiyordu. E, çünkü bitkiler arasındaki mesafeler kısalıyordu. Boruları birbirine yaklaştırdığımız zaman ya da boruları birbirine yaklaştırdığımız zaman rakorlar birbirine değiyordu. E, ve oldukça zorlu oldu.
Eski halinden bahsedersem e, bir iki üç hafta kapandık, kapalı kaldık e, tadilat nedeniyle ve zemin biraz yükseldi yeni döşemeler dolayısıyla. E, eski sistemler yaklaşık iki metre yüksekliğe sahipti. Bu sistemi biz bir doksan beş maksimum değil mi? Yani en tepesi bir doksan beş. Ona sığdırmak üzerine çalıştık ve beş santim zaten kaybetmek neredeyse her bir hafta bizim için bitkinin ışığa bir santim yaklaşması demekti. Ve eski sistemler bile oraya aslında, yani o iki metre bile aslında bu dört kat için müthiş yeterli bir yükselti değil. Ee, ideal olan bu ışıktan bitkinin yaklaşık kırk kırk beş santim uzakta olması. Ama e, şu halde otuz altı otuz beş buçuk civarlar, civarlarında. E, ama tabii bunu yeni ışıklarla ışığın şiddetini kısarak aşabilir miyiz? Aslında onu deniyoruz. E, ve Mete de sistemi oraya sığdırmaya çok uğraştı. Yani <laughs> e, tabii şey sadece yükseklik de değil. Bunların önünde bir perde var aslında. Bu slaytlarda var mı bilmiyorum ama yok sanırım. Şu aynadan yansıyan aslında arkadaki perde bunun önüne de geliyor ve e, onun sınırı olarak belirlenmiş aslında. E, onu kapattığımızda da sistemin önüne gelmemesini istiyorduk. E, onun için de çok uğraştık çünkü burada seçtiğimiz borular da altmış üç milimetre çapı var boruların. E, hem diğer galilerden daha fazla yer kaplıyorlar rakorlar dolayısıyla, hem de bitki yuvarlak olduğu için tam altına oturamıyor. Yani bir boşluk kalıyor aslında orada suyun geçmesi için. Suyun geçmesi için iyi ama bizim için kötü bir şey. Oraya uyarlamamız açısından. Bunlarla çok uğraştık. Ama bir şekilde buraya sığdırdık, koyduk.
Evet, e, yani üretim metodu olarak da e, yani C N C e, tezgahını seçtik ve e, kontrplaklardan e, C N C tezgahında kesildi bütün parçaları. Dediğim gibi yani bunda da yine aynı şekilde e, vida ve benzeri şeyler kullanmadık. Böyle.